Azra, ne yaptın kızım iş görüşmesini?
Abla gidemedim. Şeker teyzemin sancıları tuttu, bırakamadım onu öyle.
Aa, yarın gitsen olmaz mı?
Ya işte telefonumu bulsam burada bıraktım herhalde.
Yo, ben buralarda görmedim, yok. Ha, ben hatırlıyorum, sen giderken elindeydi telefon senin.
Allah Allah, nerede bu telefon ya? Düşürdüm mü acaba? Ben geldim. Şeker teyze. Aa, telefon. Kapanmış. Buraya mı düşürmüşüm ya?
Güzel kızım, bana yüreğini, evini açtın. Allah bin kere razı olsun senden. Bu iyiliğinin karşılığı da inşallah kardeşinin müjdesi olur. Ben sağlığıma kavuştum. Aklım hafızamda yerine geldi. Aileme dönüyorum. Veda etmek için seni beklemedim. Bana kızma. Üzüleceğini hissettim. Öyle kırılgan bir yüreğim var ki, onca derdinin acısının arasında bir de ben ağlatmayayım dedim. Kıyamadım sana. Ben de dayanamazdım zaten. Uğurumsun dedim bana. Uğurumu sana bıraktım. Yolun açık olsun. İşin gücün rast gelsin. Bundan sonrası mutluluk olsun senin için. Unutma, mucizeler beklemediğin anda gelir. Güzel gözlerinden öperim yavrum. Şeker teyze.